Merhaba sevgili balıklar. Bugün 16 Kasım Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün insanlarla iletişim kurun ve kendinizi bol bol ifade etmeye çalışın. Söylemek isteyip de söyleyemediklerinizi dile getirmek için çok uygun bir dönemden geçiyorsunuz. Hiçbir şeyi içinizde tutmamalısınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 16 Kasım Cumartesi, Satürn günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay güne sakin, duygusal, sabit enerjiler veriyor. Bugün maddi manevi güvenliğimiz, sahip olduğumuz değerlerimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Venüs ve Plüton'la üçgen açı yapacak. Bu da hem maddi hem manevi konularda güç ve destek veren bir açı olacak. Özellikle toprak grubu burçlar, Boğa, Başak ve Oğlak burçları olumlu etkilenebilir. Akşam saatlerinde Ay-Satürn karşıt açısı sorumluluklarımız ve keyif aldığımız konular arasında çekişme yaratabilir. Özellikle aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimizde dengeli olmaya çalışmalıyız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.